Allah var gam yok. Allah var gam yok. Gidemez miyim ben pastaneye?
Allahu Ekber. Bravo. Bravo, konuş abi, konuş.
Barış Bey.
Konuş.
Sezgin abim.
Sezgin abi. Konuş, konuş baba.
Sezgin Bey.
Türkiye'de komedi oynanıyor. Hukuk ayaklar altında. Bir iş adamı pastaneye gitti diye üç gün tutulmaz. Böyle bir ülke yok. Böyle bir adalet yok. Bir iş adamı pastaneye gidemez mi teravih namazından sonra? Bundan dolayı üç gündür yatıyorum çoluğumdan, çocuğumdan, işimden ayrı. İki tane kardeşim hiçbir bir şey yokken yatıyor orada. Böyle bir şey yok. Türkiye iki bin yirmi üç değil, iki bin yirmi üçe gider bu zihniyette, bu akılla. Böyle bir şey yok. Ama dimdik buradayız, yıkılmadık, ayaktayız. Allah'ın izniyle, Allah var gam yok.
Barış abi, Allah'a emanet. Allah'a emanet ol. Barış abi. Allah'a emanet. Seviyoruz seni.
Ali abi Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol abi.
Allah'a emanet.